Merhaba, sindirim ve boşaltım sistemini canlandırıcı Ayuryoga pratiğini uyguluyorsanız bu videoda da o pratiği destekleyecek bir takım ayurvedik uygulamalardan bahsedeceğim. Mevsim geçişlerinde, hava değişimlerinde veya çok fazla dolaşımda olduğunuz bir zaman içerisindeyseniz bu Ayuryoga pratiğini uygulayarak sindirim sisteminin ve boşaltım sisteminin daha düzgün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra burada konuşacağımız Ayurveda pratikleriyle de sindirim sisteminin daha düzgün bir şekilde çalışmasını destekleyebilirsiniz. Sabah uyandığınızda dişleri fırçalayıp dili bir dil sıyırıcıyla temizledikten sonra tuvalet sonrasında öncelikle bir tatlı kaşığı çiğ susam çiğneyin. Güzelce çiğneyip su haline gelene kadar tükettikten sonra mutlaka tamamını yutun. Sonrasında Ayuryoga pratiğini uygulayacaksınız. Pratiği uyguladıktan sonra bir bardak ılık suyun içine bir çay kaşığı bal ve bir yemek kaşığı limon koyarak bu suyu tamamen için. Ve hafif bir kahvaltı edin. Kahvaltı saatleriniz eğer ki sabah 8'den önce ise hafif küçük bir kahvaltı size yeterli olacaktır. Gün içerisinde de 2-3 bardak kadar sıcak su tüketeceksiniz. Bu sıcak suyu sanki bir çay içer gibi yudum yudum tüketmeniz önemli. Yemek aralarında özellikle iki öğün arasında bulunan vakitte bu sıcak suyu tüketmeye çalışın. Eğer ki sıcak su çok lezzetsiz geliyorsa sıcak suyun içine biraz tarçın ve zencefil eklenebilir. Ya da belki yine bir tane karanfil atılabilir. Öğlen yemeğinizde bol karbonhidrat, eğer et tüketiyorsanız et ya da bakliyatlardan herhangi birini tüketebilirsiniz. Protein içeren bir öğlen yemeği, güçlü bir öğlen yemeği yiyin. Kişniş, kimyon, nane ve fesleğen gibi sindirim sisteminin daha iyi çalışması sağlayacak baharatları kullanabilirsiniz. Eğer yemeğin yanında ayran tüketiyorsanız mutlaka içine nane ekleyin ya da fesleğen ekleyin. Biraz karabiber ekleyebilirsiniz. Bir saat kadar sonra bir adet Türk kahvesi olabilir, americano olabilir, filtre kahve olabilir. Bir adet kahve için. Akşam yemeğini ise mümkünse en geç 7'ye kadar tamamlamaya çalışın. Akşam yemeğiniz hafif ve sulu bir yemek olsun. Kabızlığın meydana gelmesinin temel nedeni susuz ve yağsız beslenme oluyor. O yüzden de yemeklerin sulu ve yağlı olması önemli. Eğer ki yemeğin yanında salata tüketiyorsanız mutlaka bol yağ ve limon ekleyin ve salatanız çok az bir porsiyon olsun, büyük bir porsiyon olmasın. Çiğ bir şeyi sindirmek beden için biraz daha zorlayıcı çünkü. Yemeğin sonrasında da kişniş, rezene ve karanfilden oluşan bir çay demleyeceksiniz. Bu çaydan bir bardak içmeniz gerekiyor her akşam yemeğinden sonra. Oranı size bağlı. Eğer karanfil çok baskın geliyorsa çok az bir karanfil eklenebilir. Rezene ve kişniş ise eşit miktarlarda eklenebilir. Yemeklerin yanında da mutlaka her öğününüzün yanında bir çay bardağında ılık limonlu su için. Yarım çay bardağı bile yeterli olacaktır. Yudum yudum tüketin. Ayuryoga pratiğini eğer sabah uygulayamadıysanız akşam yatmadan önce uygulayabilirsiniz. Mutlaka bu pratiği uygulayın. Eğer kabızlık varsa ceviz, badem, kuru incir ve kuru kayısıyı sabahtan suyun içine koyun ve bekletin. Öğleden sonra Vata saatlerinde yani 2 ile 6 saatler arasında bu meyveleri tüketin. 21 gün boyunca Ayur Yoga pratiğini uygularken buradaki uygulamalardan bazılarını, belki tamamını da beslenme sisteminize eklediğinizde sindirim ve boşaltım sistemindeki farklılıkları kısa sürede göreceksiniz. Benimle pratik yaptığınız için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.